Ramazan ayına sayılı günler kala gıda ürünlerine yapılan zamlar dikkat çekiyor. Geçtiğimiz günlerdeki süt zammından sonra şimdi de kırmızı ete zam geldi. Et ve Süt Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre et fiyatlarına yüzde kırk sekiz zam yapıldı.
Ramazan ayına sayılı günler kala gıda ürünlerine yapılan zamlar dikkat çekiyor.
Not alırım.
Geçtiğimiz günlerdeki süt zammından sonra şimdi de kırmızı ete zam geldi. Et ve Süt Kurumu tarafından yapılan açıklamaya göre et fiyatlarına yüzde kırk sekiz zam yapıldı.
Bir saat geldim, dolabı istop ettim. İçeride
Yapılan zamla bir kilogram kıymanın kilosu elli altı liradan seksen üç liraya, bir kilogram kuşbaşının fiyatı da altmış iki nokta elli liradan doksan iki liraya yükseldi. Ramazan ayının yaklaşmasına kısa bir süre kala yapılan zam serbest piyasada da et fiyatlarını daha da yukarı çekeceği belirtiliyor. Et ve Süt Kurumu mağaza satış fiyatlarında da zam yaptı. Kurumun sitesinde yer alan yeni listeye göre sığır kıymanın kilosu yüzde kırk sekiz virgül iki zamla seksen üç liraya yükseldi. Kırmızı et ürünlerinin tamamında yüzde kırk yedi ila kırk sekiz civarında bir artış yaşandı. Pastırma ve kavurma ürünlerinde de benzer artışlar yaşandı. Beyaz etteki zam oranları ise yüzde on dört ila on beş seviyelerine kaldı.
Evet, e, sıkıntılı e, ekonomik süreç, e, bir taraftan dolandırıcılık, diğer taraftan fahiş fiyatlar, diğer taraftan fırsatçılar, diğer taraftan sürecin yönetilememe gibi durumu vatandaşı e, çileden çıkaran boyutlara getirdi sevgili izleyiciler. Dolayısıyla e, bunu niye söylüyorum? Yarın akşam saat yirmide sahipsiz mikrofon var. Bugün özellikle vatandaşa sorular sorduk. Arkadaşlarımız hazırlıyor. Van halkına ekonomik durumu sorduk. Ekonomik durumla ilgili böyle feryat eden, isyan eden açıklamalar var. Vatandaş çaresiz, ne yapacağını bilmiyor. Bu konuda sıkıntılar var. Her ne kadar birçok insan böyle mikrofonu uzattığınızda siz Van'ın meselelerini, sorunlarını, sıkıntıları nelerdir diye sorduğunuzda işi hemen ideolojik saplantılara bina etmeye çalışanlar var. Böyle kin, intikam, nefret duygularıyla konuşanlar var. Ee, ve biz Van olarak meseleleri konuşmamız lazım. Ee, karşılıklı e, bizim birimizin sevdiğini diğeri nefret edebilir. Sizin nefret ettiğinizi bir başkası çok sevebilir. Ee, ama karşılıklı konuşmayı öğrenebilmeliyiz. Tartışmayı ahlaklı bir şekilde yürütmeyi, sürdürmeyi öğrenebilmeliyiz. Ama e, öyle hakaretler, başkasının fikrine tahammül yok. Bugün röportajlar yaptık. Böyle bazı hanımefendiler konuşurken e, beyefendiler çok saldırgan bir tutum sergiledi. E, hiç hoş olmayan şeyler. Yani fikrini söylüyor. Sizin sevmediğinizi o sevmek zorunda değil. Sizin sevdiğinizi sevmek zorunda değil. Dolayısıyla böyle karşılıklı bir anlaşma, bir tartışma ahlakı bir türlü oturmuyor. Birbirimizi anlamıyoruz. Hep şiddet, saldırgan bir tutum. Medeni bir toplum olmamız için iyice okuyup araştırıp doğru bilgiye sahip olmamız lazım. Aksi halde kim iktidara gelirse gelsin bizim başımızdan bu bela, musibet, musallat olmaktan vazgeçmeyecek. Çünkü biz kendimizi değiştirmiyoruz. Biz hep şiddet istiyoruz. Hep saldırgan bir tutum sergiliyoruz. Hep başkalarını kötülüyoruz. Ama kendimizi hiç sorgulamıyoruz. Bir de bizden mi? Bizdense çok iyidir. En kötü insan bile bizden olunca onu iyi gösteriyoruz. Ama başkalarının iyileri bizde hep kötüdür. Çok iyi de olsa kötüdür. Lütfen bu e, yanlış bakış açılarından kurtulalım. İşte yarın sahipsiz mikrofonda e, Van'ı konuşuyor, Van halkını konuşturmuşuz. Onlar değerlendirecek. Sakın kaçırmayın. Böyle e, birçok insanı konuşturduk. Farklı farklı görüşler var ama nahoş, sizin de rahatsız olacağınız nahoş görüntüler var.